Mersin merkezli 2 ilde tefecilik ve dolandırıcılık yaptıkları ileri sürülen şüphelilere yönelik düzenlenen operasyonda 11 kişi gözaltına alındı. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, ekonomik olarak zor duruma düşen insanlara yüksek faizle para verip kendilerine haksız kazanç sağlayarak halk arasında bilinen adıyla tefecilik yapan şahıslara ve özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşları kendilerini avukat olarak tanıtıp avukatlık ücretleri adı altında vatandaşları dolandıran ve tefecilik yapan şahıslara yönelik çalışma yaptı. Yapılan çalışmalarda Mersin'de 10, Tarsus'ta 2 ve Diyarbakır'da 1 olmak üzere 13 şüpheli belirlendi. Tespit edilen şüphelilerin yakalanması için harekete geçen ekipler şafak vakti eş zamanlı operasyon düzenledi. Özel harekat ve drone desteğiyle gerçekleştirilen operasyonda 13 şüpheliden 11'i yakalanarak gözaltına alındı.
Kemal Kamal.
Adreslerde yapılan aramalarda ise 2 ruhsatsız tabanca, 1 pompalı tüfek ve bunlara ait toplam 162 fişek, 11'i dolu 18 boş halde imzalatılmış borç senediyle 5 adet tapu ele geçirildi.
Fotoğraf çektin değil mi video?
Çekiyoruz oğlum seni.
Olayla ilgili 2 kişinin arandığı ve soruşturmanın sürdüğü bildirildi.